Herkese selam. Bugün otomobil dünyasında büyük bir beklenti yaratan ama sonra bir anda adeta sırra kadem basan bir elektrikli aracı konuşacağız. Evet, sorumuz bu. 500 beygiri aşkın gücüyle markasının zirvesi olması beklenen bir elektrikli SUV nasıl olur da bir anda ortadan kaybolur? İşte bu bölümde bu gizemin peşine düşüyoruz.
Tamam, o zaman başlayalım. Bu erteleme neden bu kadar büyük bir olay? Bunu anlamak için önce masada ne vardı ona bakmamız lazım. Yani Kia EV9 GT bize ne vaat ediyordu?
Şöyle söyleyeyim, bu araba Kia'nın şimdiye kadar yaptığı en güçlü SUV olacaktı. 500 beygirin üzerinde bir güçten bahsediyoruz. Sadece bu rakam bile otomobil meraklıları arasında neden bu kadar heyecan yarattığını anlamak için yeterli, değil mi? Aslında olay sadece güç de değildi. Bu araba iki farklı dünyayı bir araya getirmeyi hedefliyordu. Düşünsenize, bir yanda neredeyse bir spor araba performansı. Yani 4 saniye gibi bir sürede 100'e çıkabilme potansiyeli. Diğer yandaysa 3 sıralı koltuğuyla kocaman bir aile arabası. Hem hız canavarı hem de aile dostu. İşte vaat tam olarak buydu.
Ve planlar da gayet netti. 2025'in 3. çeyreğinde Kuzey Amerika'da, son çeyreğinde de Avrupa'da yollarda olması bekleniyordu. Her şey hazırdı. Ama işte o takvim artık geçerli değil.
Peki ne ters gitti? Herkes bu soruyu sorunca Kia'dan bir açıklama geldi. Ama hani o klasik, pek de bir şey anlatmayan kurumsal açıklamalardan biri.
İşte o sihirli kelimeler, değişken pazar koşulları. Yani kulağa çok resmi geliyor ama aslında pek bir şey ifade etmiyor, değil mi? Tam bir kurumsal kaçamak cevap. Gelin biz bunu bir deşifre edelim. Şimdi işin ilginç kısmına geliyoruz. Bu değişken koşullar lafının arkasında yatan gerçek sebepler ne? Birlikte bakalım.
Aslında bu ifadenin Türkçesi şu. Piyasada işler iyi gitmiyor, satışlar yavaşlıyor, teşvikler azalıyor ve böyle bir ortamda bu kadar pahalı ve özel bir arabayı çıkarmak finansal olarak çok büyük bir risk. Kısacası şu an sırası değil diyorlar.
Ve bu durum durup dururken olmadı. Aslında bir domino etkisi var. Her şey birbiriyle bağlantılı. Önce devlet teşvikleri kesiliyor veya azalıyor. Bu özellikle pahalı elektrikli arabaların satışlarını doğrudan etkiliyor ve satışlar düşmeye başlıyor. Hal böyle olunca da zaten pahalı olan bir modelin daha da pahalı bir performans versiyonunu çıkarmak tam bir kumara dönüşüyor.
Hatta gelen haberlere göre bırakın GT'yi, standart EV9'un satışları bile beklenenin altında kalmaya başlamış. Yani normal model bile zorlanırken üzerine bir de daha pahalı bir versiyon eklemek Kia için gerçekten de büyük bir riskti.
Bu noktada akla şu kritik soru geliyor. Peki bu proje tamamen iptal mi edildi? Yani bir daha EV9 GT diye bir şey görmeyecek miyiz? Yoksa sadece bir süreliğine donduruldu mu?
Kia'nın bu konuda açıklaması net. Proje iptal edilmedi, sadece ertelendi. Bakın, bu iki kelime arasındaki fark çok önemli. Biri projenin tamamen bittiği, diğeri ise sadece pauza alındığı anlamına geliyor. Yani kapı tamamen kapanmış değil.
Yani şöyle düşünebilirsiniz, proje çöp kutusuna atılmadı, dondurucuya konuldu. Eğer yarın bir gün pazar yeniden canlanırsa, teşvikler geri gelirse ya da maliyetler düşerse Kia bu projeyi dondurucudan çıkarıp yeniden ısıtabilir.
Şimdi gelin olayı biraz daha genişletelim. Çünkü bu tek bir arabanın hikayesi gibi görünse de aslında şu anki tüm elektrikli otomobil pazarının bir fotoğrafını çekiyor.
Yani asıl mesele şu, EV9 GT'nin tökezlemesine neden olan problem sadece Kia'nın veya o modelin özel bir sorunu değil. Bu, bütün elektrikli araç pazarının genel bir sorunu.
Bu olaydan çıkarmamız gereken daha büyük dersler var. Birincisi, devlet teşvikleri kesilince ilk faturayı büyük ve pahalı elektrikli araçlar ödüyor. İkincisi, otomobil üreticileri artık eskisi gibi hadi her şeyi elektriklendirelim modundan çıkıp daha temkinli adımlar atmaya başladı. Yani tüm üst segment pazar aynı gemide. Kısacası ne pahasına olursa olsun büyüme devri en azından şimdilik bitmiş gibi görünüyor.
Peki tüm bu olan bitenden sonra bu kayıp SUV vakasından çıkarmamız gereken nihai sonuç ne?
Yani büyük ve güçlü elektrikli SUV'ların devri daha yeni mi başlıyordu yoksa pazarın gerçekleri, yani yüksek fiyatlar ve azalan teşvikler bu devri şimdiden askıya mı aldı? İşte bu sorunun cevabı önümüzdeki yıllarda yollarda ne tür arabalar göreceğimizi de belirleyecek.